Şu anda kaç kitabınız var?
Şu anda dokuz tane çocuk kitabımız var. Bir öykü ve bir romanım var. Yeni bir kitap da yolda.
Evet, yeni kitabı biraz anlatır mısınız?
Çocuk kitabı. Yeni kitabımızın kahramanı papağan. Ama çok akıllı bir papağan. Ve bir polisiye olayı çözecek papağanımız.
Evet. Ee, yayın evleriyle diyaloglarınız nasıl?
Yani şu ana kadar kitaplarımız Ferfir Anatolia'dan çıktı. E, kitaplarımızın tek sıkıntımız yeterince tanıtılmadığını düşünüyoruz. Daha çok çocuğa ulaşmak istiyoruz.
Üstelik kitaplarımız Milli Eğitim onaylı. Hepsi. Kültür Bakanlığı da aldı. Türkiye genelinde kütüphanelerde var.
Evet.
Yani güzel aşamalardan geçtik. Güzel başarılar.
Evet yani.
Geri dönüşüm çok iyi. Çocukların beğenisi bizim için zaten önemliydi. Okullara da gittik, söyleşiler de yaptık. Her şey çok güzel ama evet, reklamda değil mi biraz tıkanıyoruz.
Evet, biraz reklamımız yok sanırım. Reklam.
Peki yazar olmak için e, sizce ne gerekli?
Tıkanıyoruz onda. Hmm.
Hayal gücü. İlk başta hayal gücü gerekli.
Hayal gücünü nasıl kitaplaştırmak lazım?
Yani her hayal gücü olan kitap yazamaz. Öyle olsaydı zaten okuyucu olmazdı. Herkes kitap yazardı. Ee, bu bence e, bir yetenek ama geliştirilebilir bir yetenek. Çok yazmak gerek. Çok, ilk başta çok okumak gerekli. Ne kadar çok okursanız o kadar çok kelimelere, cümlelere hakim olursunuz.
Kelime dağarcığınız da
Şimdi bu dokuz kitabın dokuzu da farklı konular içeriyor. Siz bunlar için e, yazarken bir araştırma yapıyor musunuz?
Tabii ki.
Gözlemlerimiz çok iyi. Çocukları çok gözlemliyoruz.
Gözlemlerimizde araştırma da çok yapıyoruz.
Hı hı.
Ben e, Kahraman Çocuklar'da Tunus'la ilgili birçok bilgi okudum. E, Star Wars'un çekimlerinin Tunus'taki çöllerde yapıldığını <laughs> öğrendim bu arada. Ben de bir şeyler öğreniyorum yazarken.
Peki eczacılık mı zor? Yazarlık mı zor?
Yani bilmiyorum, benim için ikisi de güzel ve kolay ama eczacılık daha zor sanırım bu konuda. Çünkü hata yapma riskiniz yok.
Sizin için peki?
Ben, ben muhasebeyle ilgilendiğim için e, bu kitapları yazarken en çok eğlendiğim sayıları tatile çıkarmaktı. Çünkü ben sayılardan çok yorulmuştum. Onlar da beni çok yoruyorlardı. Gerçekten samimi itirafımdır bu.
<laughs>
Sayıları burada tatile çıkardım ve rahat ettim.
Tatil.
Bu çok iyiydi.
Kaç sene muhasebede çalıştınız?
E, yirmi sene.
yirmi sene.
Hmm.
Onun üstüne farklı bir mesleğim daha oldu. Direksiyon öğretmenliğim, eğitmenliğim de vardı. Bayanlara araba öğretiyordum. Onun akabinde en son olarak da hayallerimi... Aa, mesela bir anım daha var. Arkadaşlarımdan bir tanesi bana dedi ki Hülya senin çocuğun yok. Ee, nasıl olur çocuklara masallar yazabilirsin, hikayeler yazabilirsin dedi. Ben çok şaşırmıştım. Hemen Binnur'a söyledim. Hatta Binnur bana o gün hatırlıyorsun değil mi söylediğini?
Yani her, evet her anne kitap yazamaz.
Yani çok şaşırdım bu kelimeye.
Yani her kadın anne ol, olamaz, olmamıştır ama her kadın çocuk olmuştur.
Evet.
O yüzden e, çocukların ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlayabilir.
Peki hedefte ne var?
Senaryolarımız var.
Evet.
Onları yazdık. Çizgi filmler. Ee, yarı animasyon, yarı reel olan çok güzel on üç bölümlük bir program hazırladık.
Hı.
T R T Çocuk onaydan geçti. Şu an onun haberini bekliyoruz. O çok güzeldi.
Evet.
Onun peşi sıra bir tane daha onlar daha
Yine yazmaya çalışıyoruz.
belgeseller hazırladık. Yani sürekli aktif halde hem beyin olarak hem gözlem olarak her şekilde çalışıyoruz.